Işığın beşiği, huzurun, sonsuzluğun, vuslatın vatanı. Mitolojik surların kemerleri altında uzanan tarihin çiçekli yüzü. İlmin ve bilimin yörüngesi. Medeniyetin ufuk tayin edicisi benim. Ben öğretmenim. İlk emrin emanetçisi. Okuyan ve okutan ve dağ güllerine veren rengini. Benim. Her çağ bir öğretmenle doğar. Zümrüt sözlerin büyüsü filizlenir kitaplardan. Bin kalpli okyanus gibi meltemle süzülür kalem. Anka misali külünden kanatlanır umutlar. Ezber bozan hikayeler yankılanır hayat. Ve bir kelebek yırtar kozasını.
Her çağ bir öğretmenle doğar. Zümrüt sözlerin büyüsü filizlenir kitaplardan. Bin kalpli okyanus gibi meltemle süzülür kalem. Anka misali külünden kanatlanır umutlar. Ezber bozan hikayeler yankılanır hayat. Ve bir kelebek yırtar kozasını. Eğitimin nemli tonlarında yarınlar çatlar. Salkım saçak bire kırk verir toprak. Unutma, arşa uzanan bereket benim. Yağmur benim, şafak benim, gün batımı benim. Kaybolan her yetenekle yıkılan, her başarıyla coşan, her atan kalpte doğan, yürüyen, koşan, çağlayan, yürekleri dağlayan benim. Ben edebiyatım, sanatım, melodiğim avuçlarına dolan gençliğim. Ben efsaneyim, karanfillerin saçlarına takılan. Ben özgür düşüncenin uykulara daldığı, kır çiçeklerinin parlayan aynasıyım.
Ben öğretmenim. İlk emrin emanetçisi.
Okuyan ve okutan
benim. Her düşüncenin gözlerine, her kasabasına, köyüne ülkemin, son mavi kanatlarıyla tırmanan ışığım ben. Her düşsüzlüğün karanlığını parçalayan, unutulmuşluğun sessizliğine sesim, sedayım. Ben aklın deseni içinde, bir anonim Anadolu türküsü gibi dalga dalga yayılan, İsrafil'in surundan daha güçlü haykırışım. Orta Asya'dan Orhun kitabelerine uzanan, Bir Hacı Bektaş Veli, bir Yunus Emre, bir Dedem Korkut'um. Eğil de kulak ver tarihe, Fırat'a, Dicle'ye. Eğil de kulak ver şu vatana, göğüne. Damdan düşer gibi yağan karına, yağmuruna. Denizine, deryasına, arısına, balına, gümbürdeyen dalına. Eğil de kulak ver, her tonunda ben varım. Ben öğretmenim! Okuyan ve okutan, ilk emrin emanetçisi. Bilgi ve erdemin ırmaklarında coşkun bir adanışım anne gibi. Tüm renkleri kucaklayan, ayrımsız, amasız seven her canlıyı benim. Ben hakkın yanında çağlayan selim. Setler durduramaz beni. Ben öğretmenim. İlk emrin emanetçisi. Okuyan ve okutan. Tüm ömrünü mavilere harcayan, gönülden gönüle sabırdan köprüler kuran benim. Her sabah yüzlerce güneşi selamlayan, asırdan asıra çelikten ışıklar saçan, nurum ben Musa'nın göz bebeklerini kavuran. Ben öğretmenim. Nereden geldiklerini bilmediğim kuşlara rota benim. Atatürk'ün çelik izlerinin takipçisi, okuyan ve okutan. İlk emrin emanetçisi benim! Oku! İlk emir! Öğretmen! İlk emrin emanetçisi, okuyan ve okutan benim.